Biz köpüğünü doldurduk, pilini taktık.
Çalıştı.
Çalıştı ama İlayda burasını kırmasaydı çok iyi olurdu değil mi İlayda?
Bak.
Dil çıkartıyor bir de. Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar deyin.
Merhaba arkadaşlar.
İlkkan niye canın sıkkın?
Çırpınıyor.
Biz bugün baloncuklu itfaiye arabası aldık. Arabada gelirken dayanamadılar, açtılar. Evet, birlikte böyle çekiştire çekiştire kırdılar. Bakalım ama yine de deneyeceğiz.
Ay.
Açacağız anneciğim, bekle. Anneciğim çıkar bir itfaiye arabasını bana ver.
Anne kartonu yırtılmış.
Evet, kartonu da çektirdiniz annem, bekle.
Karton çekti.
Tut sen şunu bir.
Ben çektirmedim. Geldi çekti.
İlayda parçalamış arkada. Durun bekle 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 İlayda bekle.
Dur.
Yine kıracaksın, iyice kıracaksın. Bekle ben tek...
Ya kırdı.
Dur anneciğim, sen bırakır mısın bir anneciğim? Durun şunu çıkartacağız.
Anne.
Al anneciğim şu kartonu. Şimdi şu baloncuğu nereye koyacağız onu çok merak ediyorum.
Abi buldum.
Sen şu baloncuğu bir açar mısın anneciğim? Dur annem, abim baloncuğu açsın.
Nereye koyduğunu buldum herhalde.
Dur aç anneciğim, daha onun şey de vardır. Onu ben çıkartırım, bekle bir dakika. Arkadaşlar burasını kırdılar. Herhalde şurada bir düğme var gibi. Ha tamam buldum. Buraya koyacağız büyük bir ihtimalle. Ver bakalım. Anneciğim onu oraya nasıl dolduracağız ya?
Hepsini hem de.
Ben biraz... Evet bir de hepsini. Allah dur. Dur çalkalamışsın bunu. İlay sen mi çalkaladın kızım?
Ben çalkalamadım yani.
Çekelim bakalım.
Ben sanırım şey oynar şey yaparken olmuş yırtar.
Oo, böyle dolmaz ki bu. Bir dakika ben birazdan doldurayım göstereyim.
Evet. Ya hayır. Nereye gidiyorsun?
Biz köpüğünü doldurduk. Pilini taktık.
Çalıştı.
Çalıştı ama İlayda burasını kırmasaydı çok iyi olurdu değil mi İlayda?
Bak.
Dil çıkartıyor bir de. Hep köpük döktü her yere.
Ya bırak ya.
Oralara basmayın.
Ben oynamıyorum.
İlayda bir bıraksana kızım.
Hiç oynamıyorum.
İlkkan nereye gidiyorsun annem?
Tabletle oynayacağım.
Aa, abin gitti İlayda, abini çağır gelsin. Anneciğim o abini aldık biz oyuncağı. Kimi aldık İlayda biz oyuncağı? Kızım tutarsan bak bozulur. Bozulur anneciğim, bir tutma. İlayda bir tutmasana.
Brawl Stars oynayacağım. Ama burada da ya vazgeçtim, ben de oynayacağım. Ama ileride bana da versin.
İlayda abine de ver, tamam mı? Abin de patlatsın köpükçükleri ederden. Hayır kızım.
Ya ben ne yapacağım?
Ne yapacak abin? Niye vermiyorsun? Niye paylaşmıyorsun oyuncağı? Ben de sana baloncuk getiririm anneciğim. Baloncuk yaparsın.
Tamam.
Bekle getiriyorum.
Hayır.
İlayda ben içi... Ama anneciğim sana bir şey söyleyeyim mi? Sen onu vermeyince ben de abiye onu verdim.
Hangisi? Bu. Mahve. Adını söyle.
Adı ne, hangi renk?
Bu ne? Bu adın adı. Hayır, adı ne?
Hangi renk anneciğim?
Mahve.
Mehme, mehme diyor.
Mehmet.
Al bakalım pembe baloncuğu. Abi ne kadar iyi, sen vermiyordun zaten, bozmuşsun baksana. Bunun baloncuk kısmını da bozdu. Al. İlkkan artık dil de çıkarmıyor. Bastıra bastıra var ya, dilini de bozdu.
Anne.
Gitti ya resmen oyuncağımız, yeni aldığımız bugün oyuncak kötü oldu, pis oldu, mahvoldu.
Anne.
Bak. İlkkan, İlkkan basma anneciğim. Kaydırır seni, al. İlayda tebrik ediyorum kızım seni. İlkkan oyuncağın bozuldu annem, itfaiye araba. Bak görmüyor musun? Ne dil çıkartıyor ne gözlerini döndürüyor.
Hayır.
Baloncuk da çıkarmıyor.
Baloncuğu bitmiştir belki.
Baloncuğu bittiğini zannetmiyorum. Daha yeni açtık annem. Daha yeni baloncuk suyu doldurdum. Sesi bile kötü gelmeye başladı. Bak bu da şişirmeye çalışıyor. Neyse hadi hoşça kalın. Bay bay çocuklar.
Bay bay.